Evet sayın arkadaşlarım, limit ile ilgili özelliklere bakacağız. Limit ile alakalı özelliklere baktığımız zaman arkadaşlarım burada şunu söyleyebilirsiniz sizler. Limitle alakalı özelliklerde arkadaşlar dikkat etmeniz gereken nokta şudur. Bununla alakalı soru geliyor, lütfen buna dikkat edelim. Şimdi burada fonksiyonlarımız x eşittir a noktasında limitleri var. İlk özelliğimize baktığımızda sabitin limiti arkadaşlarım kendisine eşittir. F ve G fonksiyonu arkadaşlarım reel sayılardan reel sayılara tanımlı. Toplam ve farkın limiti arkadaşlarım direkt ayrı ayrı limitler toplamına ve farkına eşit. Çarpımı da hakeza öyle arkadaşlarım. Limitler çarpımına eşittir. Burada herhangi bir sabiti sizler ne yapabiliyorsunuz? Limit dışına arkadaşlarım alabiliyorsunuz. Burada önemli beşincinin kafasına bir yıldız koyuyorum arkadaşlarım benim ki burada g fonksiyonunun gördüğünüz üzere arkadaşlar görüntü kümesinde yani değer kümesinde sıfır yok. Aynı zamanda g'nin arkadaşlar x eşittir a'daki limiti sıfırdan farklı olmak üzere bölümün limiti ayrı ayrı bölümlere eşittir. Bakın burası önemli. Çünkü adam sana şu kutu içerisine almış olduğum bölümün limitini bu şekilde verecek. Daima doğrudur, kesinlikle doğrudur şeklinde bir ifade kullanacak. Ama yukarıdaki şartlar olmadığı zaman arkadaşlar bu sağlanmaz her zaman. O yüzden dolayı sen ne diyeceksin? Bu her zaman doğru değildir diyeceksin. Üst taraftakiler verilmediği sürece. Altıncı özelliğimize baktığımızda mutlak değerli bir ifademizin limiti arkadaşlar direkt o nokta yerine yazdığımızda sonucu, sonucun arkadaşlar mutlak değeri olarak karşımıza çıkacaktır saygıdeğer arkadaşlarım benim. Buraya geldiğimizde yedinci özelliğimize baktığımızda arkadaşlarım benim yedinci özellik bize ne söylüyor? Fx sıfırdan büyük ve eşit olmak üzere. Burada arkadaşlar x e, a'ya yaklaşırken n'inci dereceden fx, e, fx vermiş. Buradaki limiti ne yapıyor arkadaşlarım? Kökün içerisine alabiliyor. Lakin şurayı vermediğini düşünecek olsak arkadaşlarım, yani fx'in sıfırdan büyük olmadığını vermez ise adam size bunu daima olduğunu söyleyemezsiniz. Neden hocam? Çünkü arkadaşlar köklü bir ifadenin tanım kümesine baktığımız zaman kökün derecesi tek ise her şey olabilir, sıkıntı yok. Lakin kökün derecesi çift olması durumunda arkadaşlar içerisinin ne olması lazım? Sıfırdan büyük ve eşit olması lazım. O yüzden bu tip ifadelerle karşılaştığınız zaman her zaman doğrudur, kesinlikle doğrudur gibi ifadelerle karşılaştığınız zaman özellikle tanım kümesine arkadaşlar mümkün mertebe dikkat etmelisiniz. Evet, sekizinci özelliğimiz e, bakıyorum arkadaşlar yine limiti ne yapmış? Fonksiyonun olduğu yere taşımış. Fonksiyon olduğu yere taşımış ki buradasının kesinlikle sıfırdan büyük olması gerektiğini ben logaritmanın özelliğinden dolayı biliyorum. Bunu da söylemiş olalım. Trigonometrik fonksiyonların limiti de arkadaşlarım direkt o noktadaki değere eşittir. Tabii ki tanım kümesi çerçevesinde. Şimdi arkadaşlar birinci öz, e, örneklerle bu özellikleri biraz daha pekiştirmeye çalışalım. İlkine baktığımız zaman ilk örneğimize.
iki bin on sekiz arkadaşlar A Y T sorusunun benzeridir. Bakın, bakın burası. Şimdi burada iki tane x eşittir bire yaklaşırken fx ve gx fonksiyon limitlerini L olarak vermiş. Dikkat edin. L nedir? Bir gerçel sayıdır. Ama dikkat. Gerçel sayı yani her şey olabilir arkadaşlarım benim. Yani pat diye düşmeyin buna. Diyor ki adam sana f bir g bire eşittir diyor. Biraz önce biz ilk dersimizde ne olduğunu söyledik. İlk birinci videomuzda arkadaşlarım hatırlayacaksınız. Bir noktadaki limitin var olması o noktada fonksiyonun tanımlı olmasını gerektirmez. O yüzden dolayı evet limit değerleri birbirine eşit olabilir. Lakin görüntüleri eşit olmayabilir. Adam çünkü ne sormuş sizlere? Her zaman sorusu sormuş. O yüzden arkadaşlarım f bir g bire eşit olmayabilir arkadaşlar. Olmayabilir diyelim. Buraya baktığımızda arkadaşlar toplamın limiti ayrı ayrı toplamlara eşitti. Nerede hocam bu? Biraz önceki özelliğimize şöyle bir tekrardan bakalım. Adam ne demişti bize? Bakın ikinci özelliğimizde arkadaşlar. Şöyle göstereyim tekrardan size. Fx ile gx'in toplamının limiti ayrı ayrı toplamlara eşitti. Burada bir şart var mı? Var mı burada bir şart? Yok. O yüzden dolayı direkt toplamına eşit olduğunu ifade etmiş bize. Bakıyorum arkadaşlarım iki L demiş. Evet kesinlikle doğru. Üçüncüye baktığımızda x bire giderken fx bölü gx'in bire eşit olduğunu söylemiş. Sayın arkadaşlarım benim. Biz burada L'nin gerçel oldu, gerçel bir sayı olduğunu biliyoruz. Sıfırdan farklı olduğunu bilmiyoruz. Eğer adam sana L sıfırdan farklıdır deseydi, deseydi doğru olurdu. Doğru olurdu. Ama baktığınız zaman arkadaşlarım L'nin sıfırdan farklı olmasına dair herhangi bir bilgi var mı? Yok. O zaman arkadaşlar bunu da kesin olarak alamam. Bizden istenen cevap da ne olacaktır arkadaşlar? Yalnız iki olacaktır diyebilirsiniz. Bir diğer örneğimiz arkadaşlar x eşittir sıfır, x sıfıra yaklaşırken limitimizi soruyor arkadaşlarım burada bize. Fonksiyonumuz polinom. Direkt sıfırı götürüp yerine yazdığımızda limitin değerini yedi olarak direkt görmek mümkündür. Biraz önce mutlak değerle alakalı konuşmuştuk arkadaşlarım, hatırlayacaksınız. Mutlak değerle alakalı direkt bu noktadaki değeri yerine yazdığımız zaman arkadaşlar sonucu verecek bizlere ki yazdık. beş eksi bir artı beş artı üç diyorum arkadaşlarım benim. Baktığımız zaman arkadaşlarım burada beş eksi birden dört mutlak değer içerisinde artı beş artı üçten sekiz. Dolayısıyla dört artı sekizden on iki olarak ne yapabilirim arkadaşlar? Limitimin değerini hesaplayabilirim. Dördüncü örneğimize baktığımızda arkadaşlarım şurada görüyorsunuz dördüncü örnek. Üstel bir ifade. Evet, sıkıntı var mı? Yok. Direkt ne yapabilirsiniz? dördü yerine yazabilirsiniz. Bu da üç üzeri dört kere iki sekiz eksi yedi. O da üç üzeri bir. Dolayısıyla cevabımızı üç olarak ne yapabilirim? Elde edebilirim. Trigonometrik bir fonksiyon, evet, sıkıntı var mı? Hayır, yok hocam. Çünkü bunu direkt götürüp yerine yazmamız mümkündü. Bu da kosinüs iki çarpı pi bölü iki. İkiler sadeleşti. Kosinüs pi o da ne eşittir sayın arkadaşlarım? Eksi bire eşittir diyebilirsiniz.
Evet, diğer bir örneğimiz baktığımız zaman limit x a'ya giderken polinom tarzı bir fonksiyon gördüğünüz gibi. Polinom tarzı fonksiyonda arkadaşlarım tanımsız yapan herhangi bir değer yoktur. Kritik noktamız yoktur. Direkt götürüp a yerine yazabilirim. Burada a eksi iki çarpanı soruda verilmiş. A yazdığımızda a kare artı iki a artı dört eşittir ne görüyorum arkadaşlarım? elli altı görüyorum. Aha, bu kimin çar-? Bu bir ifade, bir özdeşlik aslında baktığımız zaman. Bunun da a küp eksi sekiz özdeşliği olduğunu gördükten sonra arkadaşlar eksi sekizi karşıya attığımız zaman a küp eşittir altmış dört. A gerçel sayısında ne olarak arkadaşlarım? dört olarak elde edebilirsiniz. Son örneğimize baktığımızda f reel sayılar üzerinde tanımlı bir fonksiyon olduğunu söylemiş. Fx fonksiyonu burada parçalı bir fonksiyondur arkadaşlar. Gördüğünüz üzere parçalı bir fonksiyondur. Mx artı sekiz eksi üçten büyük değerler için, iki x artı n'i de eksi üçten küçük değerler için olduğunu söylüyor. Fonksiyon x eşittir eksi üç noktasındaki limiti var. Aha, limit varsa sağ limit sol limite eşit olduğunu biliyorum arkadaşlar. Var ve on iki eksi m eşit olduğunu söylemiş. O zaman önce arkadaşlarım burada m'li bir ifade olduğu için sağ limite bakıyorum. Sağ limitte eksi üçü yerine yazdığımızda eksi üç m artı sekiz eşittir on iki eksi m diyorum. Bunu bu tarafa aldım. Bunu karşıya atarsam eksi dört eşittir iki m. M değeri de arkadaşlar buradan eksi iki olarak ne yapacaktır? Karşımıza gelecektir. M eksi iki bulduk arkadaşlarım benim. M eksi iki bulduktan sonra demek ki artık bu limit değerinin on dörde eşit olduğunu görüyorum. Eksi üçü burada yerine yazıyorum. Eksi altı artı n eşittir on dört. Eksi altıyı karşıya at, n eşittir yirmi olarak bulduk. M artı n değeri sorulmuş bizlere. yirmi ile eksi ikiyi topladığımızda da on sekiz olarak ne yapabiliriz arkadaşlar? Cevabı bulmuş oluruz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın arkadaşlarım benim. Bir sonraki videomuz belirsizlik durumları olacaktır. O videoya kadar sağlıcakla kalın, çalışmalarınıza son sürat devam edin arkadaşlar. Bu sınav elimizden kurtulamaz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hayırlı akşamlar.